Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. üç dört beşin A Y T kitabından orijinal sorularından güzel bir trigonometri sorusu çözmek istiyorum size. E, şekildeki güneşin saat altıda doğduktan sonra on sekizde batana kadar yarım çember üzerinde izlediği yol gösterilmiştir. Önlerindeki binalar yüzünden B'deki gözlemci güneşi ilk kez saat dokuzda görebilmektedir ve bize tanjant x değerini vermiş. A gözlemcisi aynı gün içinde güneşi en son saat kaçta görür, yani burada olduğunda saat kaçtır diye sormuş. Şimdi bu soruyu anlamaya çalıştığımızda bir kere saat altıdan on sekize kadar, yani buradaki on iki saatlik zaman dilimi yüz seksen derece ile gösterilmiş. Yani bize buradaki saati bulabilmek için aslında şuradaki açıyı bulmam lazım ki buradaki saatten bahsedebilelim. Hemen buradaki açıya alfa diyelim. Buradaki açıya da baktığımızda burası saat dokuz olduğuna göre o zaman bu on iki saatte yüz seksen dereceye tekabül ediyorsa burada geçen bir üç saatlik süre var. O zaman buradaki üç saat bunun dörtte biri, dörtte birinden kırk beş derecelik bir açı yapmak durumunda kalacak. Şimdi bu ikisinin toplamı da x'e eşit olduğuna göre hemen alfa artı kırk beş eşittir x diyelim. Bizim amacımız tanjant x'i zaten bize vermişti. Bizim amacımız buradaki alfayı bulmak ise hemen buradaki kırk beşi diğer tarafa attım. Alfa eşittir x eksi kırk beş olsun dedim ve tanjant x'i bildiğime göre şimdi bundan sonra her iki tarafın tanjantını alarak devam edelim. Tanjant alfa eşittir tanjant x eksi kırk beş oldu. Şimdi tanjant alfa eşittir. Bu formülü açarsak tanjant farktan tan x eksi tan kırk beş bölü bir artı bu ikisinin çarpımı tan x çarpı tan kırk beş olacaktır. Tan x yerine geldim, hemen değerini iki artı kök üç olarak yerleştirdim. Eksi tanjant kırk beşin bir olduğunu biliyorum. Bölü bir artı üstteki iki sayıyı çarptığımda burası da iki artı kök üç olarak geldi. Şimdi yukarıyı düzenlediğimizde burası kök üç artı bir iken aşağısı ise üç artı kök üç oldu. Şimdi bunu tanımıyoruz. Hemen alttaki değeri ortak olan kök üç parantezine alırsak burada da kök üç artı bir kalırken kök üç artı birler birbirini götürür ve biz de tanjant alfayı eşittir bir bölü kök üç olarak bulmuş oluruz. Yani bizim alfa açımız aslında otuz dereceymiş. O zaman burası otuz ise bunun gördüğü yay altmıştır. Yani bize yüz yirmi ilerlediğinde oluşacak açıyı soruyor. O zaman burada on iki saatte yüz seksen derece ilerlediğine göre yüz yirmi derecede kaç saat ilerlemiş olur diye düşünelim. altmışa böldüğümüzde ikisi burası üçe iki olacaktır. dört katı dört katından, yani altıdan sekiz saat sonrasını istiyor. altı ya da sekiz eklediğimizde doğru cevabı on dört olarak bulmuş oluruz.